Abla sen şu Hazan'ı tanıyor musun?
E, Deli Hanife'nin yanındaymış galiba.
Vallahi ben deli midir bilmem. Anne bu Hanife kimdir, necidir? Hazan torunu galiba.
Nilüfer'in kızını mı değilsin? Onun iki kızı var, büyüğünü değilsin galiba, ha?
He. Ana on sene falan olmuş mudur ya?
On seneden fazlası var, eksiği yok.
E on sene olmuş işte. Şimdi bu Nilüfer'le kocası Garunga'da zengin pislik bir adamın yanında çalışıyorlardı. Şimdi bu e, rahmetli kocası atlara falan bakaydı. E Nilüfer de ev işleri falan filan. Sonradan bir duyduk ki adam attan düşmüş. Boynunu kırmış. Adam neredeyse atın üstünde doğdu ya. Yani attan düşmek de neyin nesi? Günahları boynuna tabii.
Şimdi adamı toprağa koydular. İki üç ay geçmedi. Ha bu Nilüfer'le o gaybana zengin adam. Adamın tuhaf bir adı vardı. Adam yabancı mıymış, neymiş, sonradan vatandaş olmuş. Adamın adı neydi, böyle garip bir adı vardı. Ha?
Ya nereden bileyim canım, şimdi hatırlamıyorum.
Ha, neyse. O gaybana herifle Nilüfer hop evlen.
Ya zaten bu Nilüfer'in gözü oldu mulası yükseklerdeydi. Yani sonradan tabii hal böyle olunca herkesler sırtlarını çevirdi onlara. Yani uzun zamandır ne çarşıda ne pazarda hiçbir yerde görmedik. Sonra bu Nilüfer'in büyük kızı...
Hazan.
He, o galiba, adını bilmiyorum yani. O, o vakitler on iki on üç yaşında falan idi. Sonra bunun bir de bir ufağı var idi. O da üç dört yaşında falan olsa. İşte dediler ki bize bu büyük kız e, yatılı okula başlamış. Daha da buralara adımını atmamış yani.
Biz öyle işittik yani. Şimdi bu Hanife zaten yarım akıllıydı. Bir de oğlu ölünce hop gitti kafa.
Ya bu Tahir de vallahi yani ya bakın ha bu Tahir'in hallarına. Elini kolunu nereye koyacağını bilemedi uşak ya vallahi. <laughs> Vallahi Eltucuğum yani sağ aferin. Aferin. Aynen böyle devam. Bravo. Bravo.
Nefes, senin ha bu eltin var ya, benim tahta kafalı oğlumu sustalı maymuna çevirdi. Bak ben sana diyeyim, ha sakın ha, sakın ha uyma ona.
Ay ana nereye gidiyorsun? Oturuyoruz şurada.
Ya iş başa düştü. Çocuk çocuklara emanet, mutfak Allah'a emanet. Siz de burada kaynatın.
Ya tövbe estağfurullah ya. Bu şimdi şöyleydi böyleydi diye bizimle konuşmay mıydı? Kalktı gitti ya. Kaynat. Ya sen de bakayım bana niye delirdin ya? He? Nedir senin bu halların? Ne oldu?
Ulan şaka maka sana kız istedik ha. Hem de nefes bazımın yanında.
Abi sen etme bari.
Oğlum bazım haklı da. Sonuçta tanımadığı bir kadınla sabaha kadar aynı evin içinde. Yani kim olsa sinirlenir oğlum. Sırtın nasıl la?
İyi iyi bir şeyim yok.
Ee, iyi. Geçmiş gitmiş olsun bakalım. Her anlamda yani. Gel bakalım böyle. Gel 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 yanas. He? Aferin oğlum. Böyle dipçik gibi olacaksınız. Dediğim saatte işe gelinecek. Şimdi doğru Cemal Kaptan'ın yanına yediğiniz ekmeğin hakkını verin azıcık. Hadi bakalım. Hadi. Ense tıraşınızı göreyim. Bunlar adam olacak da ben de göreceğim. Bu kim ne?
Kaleli kum.
Ee, buyurun. Ben Galeli, ha bu da kum. Sen kimsin?
Bu sizin.
Bu nedir la?
İyi günler.
Sağda iyi günler. Hadi Allah'ın selamını vereydin. Dangoz.
Neymiş o?
Tutup bakıyorum işte. Sayın yetkili bize değil ya. Bugün saat yirmi bir iki nokta üst üste çift sıfırda Tamar tersanelerine davetlisiniz. İmza Tamar Holding. Oğlum bu nasıl davetiye la? Ne neden çağırdığı belli değil, ne olduğu belli değil. Ne de oğlum, sünnet düğünü mü bu?
Salla gitsin.
Allah Allah. Bence de.
Ben bir nefes arayacağım.
Ee, ara ara gönlünü al, gönlünü.
Al bakalım. Heh, sen de al. Heh.
Ablacığım ne zahmet ettin.
Aa, ne zahmeti canım, olur mu? Afiyet olsun.
Efendim Tahir.
Sinirin geçti mi biraz?
Yani henüz geçmedi. Ama geçer herhalde.
Peki madem. Ne yapaysınız diye bir sorayım dedim.
Ders çalışıyoruz.
Aferin, güzel güzel çalışın.
Ha bir de utanmadan dalga geçiyorsun Tahir. Bravo sana.
Ay nefes estağfurullah. Var mı bir şeye ihtiyaç?
Yok.
Hiç mi? Bana da mı?
Tahir görüşürüz.
İşte böyle. İşte böyle şeytan azapta gerek. Bravo.
Abla, e, bu Mercan'ın bana hediye ettiği patik, battaniye falan var ya. Ben onları kullanamam. Yani ihtiyacı olan biri, yeni doğum yapmış biri falan var mıdır ona versek?
Ben aslında hiç şaşırmadım biliyor musun?
Hadi bakalım çocuklar teneffüse. Ama okuldaki gibi beş dakika, tamam mı?
Yaşasın teneffüs.
Aslında ben de.
Yine de insan üzülüyor tabii.
Ben de üzülüyorum. Ama ne bileyim işte.
Aman canım onun da hakkında hayırlısı olsun.
Tahir'e de söylemiş. Cemil Bey'in bir arkadaşının oğluna mı istemişler? Ona mı vereceklermiş? Öyle bir şey işte.
Ne tamam ne güzel işte. Diyorum ya onun da hakkında hayırlısı olsun. Sen ona buna üzülmek için bahane arama.
Doğru söylüyorsun.
O battaniyeyi, patiği falan da koyarız kapının önüne alır birileri. Ben zaten sevmem öyle. Hmm, yok ben sevmem öyle. Onun enerjisi falan bir başka olur yani. Ah olur, göz olur. Cık, yok ben sevmem öyle.
Ben de artık kullanamam. Yani huzursuz olurum.
Onun da hakkında hayırlısı olsun. Sen sıkma canını. Sen üstüne düşeni fazlasıyla yaptın zaten. O senin hayatını kurtardı. Sen de onunkini. Tamam. Bitti. Tamam. Allah selamet versin.